Sağ olun.
Alayım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Elde dokunuyor. 4-5 ay gibi bir süre alıyor.
Desene bu kadar net çıkartabilmek için ilmeklerin çok küçük olması lazım.
Sık olması lazım.
Yani bir santimetre kareye aşağı yukarı en az 70-80 tane,
Evet. 7'ye 7 hesabı yapıyorlar bunu da.
yani 83'te 84.
2500-3000 gibi bir ilmek. Ahşap ürünler var Sayın Valim bu şekilde. O da yurt dışına sergilenen bir ürün. Fatih Sultan Mehmet reliefinin. Serdoğan Belediye Başkanım, Sayın Oda Başkanım, değerli büyüklerim, sevgili misafirler, Sanatsal Halı, Sanatsal Konsept açılışına hoş geldiniz.
Halı deyince benim içim titrer ve üstelik sanat eseri halı dediğinizde bakın burada bir at üzerinde bir kızı resmeden, yani o fotoğraf bu kadar gerçekçi olamaz. Bir Rönesans ustası bu kadar ustalıkla işleyemez. Onun yanındaki örnekler, bu taraftaki halı üzerine ipek halıyla yapılmış örnekler ve bunların fotoğraflarını gördüğüm zaman ben heyecanlandım. Buraya geldiğim zaman sanat için bu kurumun açılışında bu örnekleri gördüğümde heyecanım daha da arttı. Ahşap üzerine yapılan işler, sulu boya tekniğinin en seçkin örnekleri ve de buraya Adapazarı'na sanatı getirmek için kocaman iki büyük yürek. Bu binayı, bu galeriyi, bu sanat ortamını hazırlıyorlar.
İlimizde sanat eserlerinin teşhiri, takdimi açısından bir imkan, fırsat yaratan böyle güzel bir iş yerinin ilimize kazandırılması münasebetiyle tertip edilen törende siz değerli hazırunla beraber olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Buraya da teşrif eden bütün siz değerli Misafirleri özellikle teşekkür ediyorum. Efendim ben müteşebbis arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Sanatla ilgili çok çeşitli alanlardaki çalışmaların böyle bir çatı altında meraklılarına, ilgililerine takdim edilmesi, aynı zamanda sanatla kitlenin irtibatının güçlendirilmesi ve geliştirilmesi adına bu tür yerler, galeriler fevkalade önemli. Bu iş yerinin de bu anlamda önemli bir misyon ifa edeceğine inanıyorum. Sanatçılarla, sanat eserleriyle sanatseverleri buluşturma açısından ve ilimizin kültür ve sanat şehri olma konusundaki büyük hedefine ulaşma konusunda mütevazi bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Tebrik ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı takdim ediyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Hayırlı olsun.